Verilişinin altıncı yıl dönümünde Gümüşhane'nin Torul ilçesinin Demirkapı.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Rabbim güzel güzel olsun.
İnna Allaha ma'as sabirin. Velakin la teş'urun. Ve lenebluvennekum Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin.
Şehit Necmettin Yılmaz öğretmenimizin şehadete erişinin altıncı yılı, altıncı seneyi devriyesine, toprağa verilişinin altıncı yılı münasebetiyle mezarı başında onu anmak vesilesiyle, onu yad etmek vesilesiyle değerli ailemizle, değerli dostlarımızla birlikte geldik.
Getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhi şerifi saadetlerine hediye ve sair enbiya-i izam ve rusul-i kiram hazaratının ervahına hediye, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hediye, asılları unutulmuş, nesilleri kesilmiş,
Şehidimize rahmet diliyoruz. Şehidimizle birlikte bütün şehitlerimize rahmet diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in değerli ailemize selamlarını, iyi dileklerini ve tekraren taziye dileklerini iletmeyi de e, bir borç biliyoruz. Kendilerinin çok selamları, iyi dilekleri var. Tek derdi, tek çabası milletimizin aydınlanma davası olan bir öğretmenimizin katledilişinin altıncı yılındayız. Üzüntümüz, acımız elbette ki büyük. Ama biliyor ve inanıyoruz ki Yüce Türk Devleti, Büyük Türkiye Cumhuriyeti, dünyanın da bildiği üzere çok büyük, çok kudretli. Bu ailemizin acısını dindirmeye, hafifletmeye, kabuk bağlatmaya yetecek kudrette. Elhamdülillah devletimiz çok büyük bir kudretle yurt içinde, yurt dışında bütün terörist faaliyetleri imha etti, imha etmeye devam ediyor. Gerek Necmettin Yılmaz öğretmenimize, gerek Aybüke Yalçın öğretmenimize, gerekse milletimizin birliği, beraberliği davası uğruna, devletimizin bütünlüğü uğruna gözünü kırpmadan şehit olan bütün şehitlerimize rahmetlerimizi iletiyorum. Minnetlerimizi, şükranlarımızı iletiyorum.
getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhi şerifi saadet, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hediye, asılları unutulmuş.